Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber portre çizeceğiz.
Peki Duru'cum, ben annen olarak sana bu videoda eşlik edeceğim. Portre ne demek bize biraz anlatır mısın?
Portre arkadaşlar şöyle ki bir yani çok eski, eski zamanlar insanlar daha fotoğraf makinesini keşfetmeden önce portre yaptırıyorlarmış. Çok zenginler gidip kendi resimlerini yaptırıyorlarmış.
Peki kime yaptırıyorlarmış bu resimleri?
Bunları ünlü ressamlara ben yaptırdıklarını biliyorum daha doğrusu.
Peki sen geçmişte bir ressam olsaydın, bu kadar ünlü bir ressam olsaydın, hangi ülkede ressam olmak isterdin?
İtalya.
İtalya'da. Peki kimin portresini yapmak isterdin?
Şu an senin yapmanı
Aa, teşekkür ederim. Beni böyle krallar, kraliçeler ve soylular tarafına seçtiğin için çok teşekkür ederim.
bir şey.
Peki benim portremi yapmak istedin. Ben nasıl bir ünlü bir kişiyim ki yapmak istedim? Onu da hayal edelim. Ne yapıyorum da çok zenginim?
Bilmiyorum ama bayağı yani
Hı,
düşünebilir miyim?
tabii olabilir.
Kraliçe olabilirsin. Ünlü bir yazar olabilirsin.
Ay, yani her ikisini de çok benim kalbimi fethettin Duru. Çok teşekkür ederim. Tamam, ünlü bir yazar olayım ben. Çok mutlu olurum.
Tamam.
Kraliçenin sorumlulukları çok, biliyor musun? Biraz, yazar biraz daha kendi halinde özgür takılıyor.
<laughs>
<laughs> Tamam, ünlü bir yazarım, sana geldim. Duru Hanım, ben portremi yaptırmak istiyorum. Çok ünlüyüm. Gelecekte beni insanlar merak ederlerse bu portreme bakıp benim nasıl biri olduğumu görebilirler.
Tabii ki.
Rica etsem benim portremi siz yapar mısınız? Çok ünlüymüşsünüz. Sizi duydum ve mest oldum yaptığınız işler karşısında.
Tamam yapalım.
Tamam.
İlk arkadaşlar ben omuzu yapmak istiyorum. Omuzu şöyle şöyle biraz yamuk gelen bir dağ gibi. Anladım. Bir dakika.
Olsun. İyi ki silgi var.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar Duru'nun masasına biz böyle bir muşamba serdik. Ve bu muşamba dolayısıyla her işini burada özgürce yapabiliyor. Mobilyaya da bir şey olmuyor. Benim anne olarak temizlik açısından <laughs> kalbim rahat. Silebildiğim kadarını siliyorum.
Diğer kısmı da artık kalsa da bu bir sanatçı masası diyerek gururla bakıyorum. Çok mutlu oluyorum Duru'nun yaptığı işlere. Bu arada Duru çizerken çok güzel işleri var. Ben evde bazılarını şey yaptım. Bunu mesela saate çevirdik Duru'yla birlikte. Ben bu resimdeki renklerin birbirine geçişini, her rengi, her detayın birbiriyle olan uyumuna hayranım. Yani çok da sevdiğim, işte bu tarz kırmızıyı çok seviyorum. Duru bu pembeyi çok seviyor. Bu maviye aşığım. Bayılıyorum. Dedim ki bu burada böyle saklı kalmamalı. Arkasına hepsinin tarih yazıyorum. Şimdi bunları yapıştırdığım için çıkarmak istemiyorum.
Bir de galiba buna yazmamışsın, bilmiyorum.
Saate çevirdik. Bunu kendi aramızda saati öğrenmek için de kullanıyoruz. Çok güzel oldu. Bu Duru'nun bir başka <laughs> işi. Kendi kapısında Duru bu şekilde canı nasıl istiyorsa boyadı. Ama hangi boyayla boyadığını bilmiyorum.
Akrilik.
Akrilikle boyamış.
<laughs> Ama silmiyor.
Onun ismini hep unutuyorum. Sonra sevdiği çalışmaları buraya başucuna alıyoruz. Bir dakika kuşcuğum. Bir saniye. Bu geçen hafta yaptığı bir çalışma. Bunu okulda tamamladı. Renkleri çok hoşuma gittiği için başucuna astık. Bu çalışmaya hayranım. Yani yatmadan önce bir gözüme şöyle bu çalışmaya bakıp ondan sonra yatmayı seçiyorum. Burada ekranda çok yansımıyor renklerin birbirine geçişi ve renk tonlarının güzelliği. O anlamda görmeniz gerekir, gerçeğini görmeniz gerekir. Duru da kendi sevdiği kahramanları, boyadıklarını, resmettiği hikayeleri kendi başucuna böyle astı. Asıl bir de içeride sergi salonumuz var. Onu da daha sonra tekrar size gösterebiliriz. Duru'cum sana geri dönüyoruz. Siz bir omuz yaptınız. Evet.
Omuz yaptım. Kol yapmak istedim böyle güzel görünsün diye. Boynu iki çizgi çektim.
Tamam.
Kafayı küçük bir U ile tamamladım. Şimdi gözler. Gözler için bu şekli.
Benim gözlerim.
Erkekse yani kirpik yapmanıza gerek yok. Size kalmış.
Bana lütfen kirpik yap. Ben uzun kirpiği çok severim. Gerçi benim kirpiklerim de uzun.
Sonra dene aynısını karşısına yapıyorum. Yani benim elimden bu kadar geliyor.
Bu arada resim yaparken ben bu olmamış, bu olmuş diye çok fazla çocukların şevkini kırmamak için olumsuzu çok fazla yansıtmamak lazım. Zaten ellerinden gelen en iyisini yapmaya gayret ediyor çocuklar. Ben bir anne olarak aa bu çok güzel olmuş diyorum her birine. Ama beni gerçekten kalpten çok fetheden resimlerini de duvara asmadan kendimi alamıyorum. Diğerlerini de çok seviyorum. Çünkü hepsi Duru'nun elinden çıkmış. Onun emeği var, onun sevgisi var, onun hayal gücünü yansıtıyor. Ben de Duru yaşındayken çok güzel resim yapamazdım. Babam resimle ilgileniyordu. O bana öğretmeye başladıktan sonra güzel resim yapmaya başladım.
Arkadaşlar 2 dakika annemle kalın çünkü ben gidip bir odada boyamı unutmuşum. Gereken boya şu an elimde değil. Hemen alıp geliyorum.
Hadi koş bakalım. Bekliyoruz seni. Duru gelirken dün yaptığım portreyi de getirir misin? Koltuğun üstündeydi. Kırmızı koltuğun. Biz gitmedik. Duru'yu bekliyoruz arkadaşlar. Koşuyor ve geliyor. Koşuyor ve geliyor Duru. Duru neredesin? Evet, Duru çizmeye devam ederken aslında bu konuyu dün bizim resim öğretmenimiz Zoom programından bir etkinlik düzenledi. Resim dersi değil de çocukların yapabileceği, güzel vakit geçireceği, resimle birlikte nasıl huzurlu, mutlu vakit geçirmelerinin gerektiğini anımsamaları için, tekrar deneyimlemeleri için güzel bir etkinlik düzenledi. Dünkü konu portrelerdi. Bizim resim öğretmenimizi çizdi Duru. Buradaki kuş, bu çok tatlı bir şapka, küçücük bir şapka.
Kuş.
Bu kazağının desenleri de çok güzelmiş ve kolyesi de çok güzel.
Ben böyle çöp şişimiz vardı.
Hı hı.
Kürdan da olur. Ben yanımda çöp şişi olduğu için çöp şişle oraları kazıdım. Yani sivri uçlu kalem de olabilir.
Hı hı.
Bir sürü şey olabilir. Sivri uçlu her şey olabilir. Ya da arkası böyle minik biraz sivri olan şeyleri de kullanabilirsiniz.
Tamam. Bu öğretmenin yüzünü oval çizmişsin. Benimkisini daha kare çizdin. Benimkisi daha kare bir yüze mi sahibim ben?
Yani bir dakika, şurası kaydı galiba o yüzden.
Ya ben kusur var diye söylemedim, öyle mi? Senin gözünden bakınca öyle mi?
Yani benim için böyle geldi.
Tamam, ben çok memnunum.
Boyayı bulamadım arkadaşlar. O yüzden ben kuru boyaya geçiş yapacağım.
Tamam.
Zaten kuru boyada o tonlar daha çok bulunuyor.
Evet. Bana kahkül yap lütfen. Ben kahkülü çok severim.
Bak, yapmak kolay. Şurada hemen kalem tıraş var, açalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben saçı çizdim. Yanımdaki fırçayla silgi izlerimi böyle üflemeden sildim. Bakın şurada da var. Şimdi sizlerle neydi? Buraya boyayacağız. El ben çizmemişim. Şöyle öğretmenimde de çizdiğim gibi böyle çizdim ben.
Peki, çok güzel.
Ama siz yani el çizmek falan zorunda değilsiniz. Ya da şöyle de çizgi atalım. Ben
Ha, daha iyi oldu sanki. Öteki türlü çok ben geniş omuzlu oldum. Böyle sanki o dönemlerde güçlü kaslı askerler var ya, onları anımsatmıştı.
<laughs>
Böyle daha naif oldu. Daha böyle, evet.
şurası silinmiş. Hemen düzeltelim.
Sen bu işi biliyorsun Duru.
Düzeltmelerimi yaptım.
Peki ben nasıl bir yazarım?
Şöyle bir yazarsın. Çocuk kitapları yazan, güzel, korku olmayan, yani korkulu falan gergin tutacak bir kitap yazmayan birisin.
Eğlenceli kitaplar yazıyorum, öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel. Eğlenceli kitaplar yazıyorsam, ay başımın üzerine böyle çiçeklerden taç yapabilir misin acaba?
Tabii.
Çok isterim. Bir de etrafımda uçuşan kuşlar olabilir mi rica etsem?
Tabii ki.
Bir de şu kolyem var ya.
Hı.
Ay bu kolyemin her tarafını kalp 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 yapar mısın?
Yaprak yapayım mı?
Bayılırım öyle kalpli kolyelere. Yaprak da olur, kalp olur. Çok severim ben. Ne dersin?
Hı.
Yani ben tabii böyle özel bir resim yaptırdığım için kendi isteklerimi de söyleyebiliyorum ressamlara. Onlar da ona göre yapıyorlar.
Evet.
Benim duygularımı, düşüncelerimi ifade eden bir ben olmalı.
Ben şöyle düşündüm. Hem kalp istediğin için hem yaprak istediğin için bu tarafa yaprak, bu tarafa da kalp koyacağım.
Çok güzel olur. Tamam. Başıma neler yapacaksın?
Senin dediğin gibi.
Çiçekten bir taç yapar mısın?
Tamam.
Ay çok bayılırım. Sen ne kadar iyi kalpli bir ressamsın. Hiç kaprisin yok. Çok teşekkür ediyorum.
İstersen kuşlar kafana kondurabilirim. Hı hı.
Gerçekten mi? Kafama kuşlar da konarsa çok sevinirim.
Kondursun diye istersen Onları yani kuşlar tutsun sonra getirsin diye şöyle de yapabiliriz.
Hı. Ha,
Kuşlara koyabilirim onun üstüne. Şöyle çizip yukarıdan.
tamam. Çiçekten taç yapacaksın. Kuşlar gagalarıyla iki yandan tutacak.
Hı hı. Evet.
Bayılırım. Çok güzel olur. Tamam, anlaştık.
Bizim burada da kuşumuz var.
Ay evet. Ama bizim kuşumuz birazcık kafesinden çıkmayı sevmeyen bir kuş. Yapacağımız bir şey yok. Bir tane daha vardı. İki taneydiler onlar. Maalesef o diğerini biz vedalaşmak zorunda kaldık. Kısmet böyleymiş. Elimizdeki kuşla mutlu olmayı seviyoruz. Adı ne kuşumuzun?
Yıldız.
Yıldız. Diğerinin adı neydi?
Ay.
Ay ve Yıldız. Evet, çok güzel uyumları.
Türk bayrağımızın.
Evet, evet.
Ben ilk gece için öyle yapmıştım. Yani yıldızsa diğeri ay olsun, mantıklı olur dedim.
Hı.
Artık şöyle geliyor. Bayrağımızdaki amblemler geliyor.
Evet, evet, doğru.
Şimdi o zaman taç çizelim. Yapraklar.
Tamam.
Ben ilk yaprakları çizeceğim.
Peki.
Arkadaşlar şimdi bir şey keşfettim. Kalbin bir yarısı... Ya. <laughs> Ne biçim?
Ne o? Ha, kalp de mi içine serpiştireceksin?
Hayır, kalbin bir yarısı yaprak gibi duruyor.
Hmm, evet, doğru.
Böyle minik yapraklar yapmak isterseniz böyle yapabilirsiniz. Yarım yapamıyorum ben diyorsanız ilk kalplerin hepsini çizin. Sonra istemediğiniz bir tarafı silin.
Mantıklı. Güzel.
Yaprak çizemiyorsanız da ya da minik yaprak çizmek çok istiyorsanız bu taktiği uygulayabilirsiniz.
Peki, anlaştık. Çok güzel olur aslında. Çok tatlı oldu biliyor musun? Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Ben bu taç yapraklarına bayıldım. Onu söylemek istiyorum. Çok güzel oldu.
Şimdi boşluklara çiçekler koyacağım.
Tamam.
Şuraya da son
Hmm, güzel oldu.
koymamışız.
Ama bayıldım ben buna.
Yuvarlakların içinden çizgi geliyorsa onları silelim.
İtalyanların dediği gibi oh la la. Çok güzel oldu.
Şöyle şuradan geliyor. Şuradan da.
Hmm.
Şimdi düzelteceğim.
Şöyle arkasında yaprak.
Çok güzel. Sen yapmaya devam et. Yaptıktan sonra tekrardan buluşalım seninle, olur mu?
Tamam.
Arkadaşlar yeniden merhaba. Biz resim yaparken aslında müzik çalmayı unutmuşuz. O yüzden hemen ekleyelim istedik. İtalya'da bir sanatçı olan Duru için İtalyanca bir şarkı açtık. Bu şarkının ismi ne Duru?
Felicita.
Anlamı ne peki Türkçesi?
Onu bilmiyorum.
Ha, söylemiştim daha önceler. Mutluluk demek Felicita. Biz de resim yaparken aslında çok da mutluyuz, keyifliyiz. Hem Duru mutlu hem ben mutluyum. Ben de arada çiziyorum. Ama Duru kadar sabırlı <laughs> değilim. Benim çok kısa sürmesi gerekiyor. Bütün hepsini bir anda yapmak istiyorum. İçimdeki böyle hevesli çocuk bir çırpıda bitirmek istiyor her şeyi.
Ben şöyle düşünüyorum. Bir kısmı çiçek, bir kısmı yaprak.
Olur. Bana uygun.
Şimdi sadece boyamaya geldi sıra.
Evet.
Ben şu ortalarını boyamak için sarı ve yapraklarını boyamak için de pembe kullanacağım.
Hı hı. Tamam. Tekrar bu bantta yeşilleri, pardon, yaprakları ne renk boyayacaksın?
Onları her zamanki gibi yeşil.
Tamam. Hepsi bitince. Ha, bu arada benim tişörtümde güzel desenler olacak mı?
Nokta koyabilirim, kalp çizebilirim.
Tamam. Olabilir. Anlaştık. Tamam o zaman. Bütün hepsini boyamış haliyle tekrar görmek için sabırsızlanıyorum Duru'cum. Çok teşekkür ederim. Emeğine sağlık.
Bir şey değil.
Duru'cum çok güzel gidiyor. Bayıldım. Özellikle kuşların rengine daha bir bayıldım. Ben çok severim o renkleri. Çok da yakıştığını düşünüyorum bana. Peki sen bu yazarı tanıyormuşsun tatlım.
Evet.
Sen de çocukken bu yazarın kitaplarını, çocuk kitaplarını okumuşsun.
Evet.
Hangi kitabını okudun mesela? Nasıl bir kitapmış? Ne anlatıyormuş bu kitapta?
Baykuşun gizemi. Ya bir baykuş varmış ve geceleri çıkarmış.
Hı,
Hiç kimse olmazmış ormanda.
evet.
Ve saklanırmış gündüz olunca. Bir tane ağaç varmış.
Hı hı.
Kimseye söylemezmiş. Ağaçlar orada konuşuyormuş. Söylemezmiş onun orada olduğunu. Çünkü kendisini göstermeyen bir baykuşmuş.
Neden göstermiyormuş bu baykuş kendini?
Sevmiyormuş. Yani kendini çirkin buluyormuş. O yüzden
Aa, kıyamam. Ama baykuşlar çok güzeldir.
evet.
Ben çok severim.
O yüzden akşamleyin çıkıyormuş.
Hmm.
Yani sonra orayı, o ağacın kavuğuna bir sincap ailesi taşınmış. Sabahları da yani fındık ağacıymış o. O bir fındık ağacıymış.
Hmm.
Zaten sabahları fındık topluyorlarmış. Yavruları Cap Cap bir gün fındık toplamaya gitmiş.
E, çok merak ettim.
Neydi, annesine yardımcı olarak.
Hmm.
Sonra bir oralarda gezinirken baykuşu görmüş. Ne kadar güzel bir baykuş demiş. Ama hemen gizemli baykuş oradan uzaklaşmış korkup. Ama sonra ne güzel bir baykuş dediğini hemen tekrar duymuş ve yanına gitmiş. Demiş ki Cap Cap'a, sen bana ne güzel bir baykuş mu dedin demiş.
Hmm.
Sincap Cap Cap da evet demiş. O zaman biraz yani baykuş merhaba ben gizemli ama baykuşun adı Bay Bay. Yok bir dakika.
Hmm. Baykuş bay bay mı?
Evet, baykuş Bay Bay'mış. Baykuş Bay Bay çok cömertmiş.
Ya ne kadar güzel.
Cömert ama biraz da şeymiş.
Sen de cömert misin?
Evet. Yani ben öyle biliyorum.
Hmm. Çok severim cömert insanları.
Neydi? Cömertmiş ama biraz kendini çirkin bulduğu için çıkmazmış. Ama demiş ki merhaba ben Sincap Bay Bay demiş. Cap Cap da ben de Sincap Cap Cap demiş.
Devam et. Hem boya hem anlat.
Sonra arkadaş olmuşlar. Akşamları bazen Cap Cap anne ben arkadaşımın yanına gidiyorum demiş. Annesi de annesine bunu söylemiş. Bazen Bay Bay onlara gelip beraber yemek yiyorlar, oyun oynuyorlarmış. Ama bazen de ağaçta zıplayıp duruyorlarmış, oyun oynuyorlarmış Bay Bay.
Hmm.
Bay Bay yavruymuş hem. Cap Cap da yavru bir sincap olduğu için beraber oynuyorlarmış.
İyi, çok güzel.
Eğleniyorlarmış. Bazen Cap Cap ağaçta oynayacaklarında oyuncaklarını getiriyorlarmış. Getiriyormuş, oynuyormuşlar. Oynuyorlarmış. Ama bir gün ağaçta yangın çıkmış.
Aa!
Ama doğa yangını yani kendiliğinden.
Kendiliğinden tutuşmuş ağaç.
Sonra Cap Cap'la oynadıkları ama Bay Bay'la Cap Cap oynarken yangın çıkmış. Hemen Cap Cap ailesine söyleyip o ağaçtan uzaklaşmışlar. Ağaç da kül olmuş. Buna
Çok üzücü. Evleri yok oldu. Ne yapacaklar şimdi?
Cap Cap üzüldüğünü ailesinin ve kendisinin üzüldüğünü anlamış. Bay Bay da Cap Cap üzülme, ben bir yer daha biliyorum. Orası da kiraz ağacıymış.
Ya.
Kiraz ağacına yerleşmişler.
Çak, işte budur.
Kiraz ağacı da onları seve seve kalmışlar.
Ay çok güzel bir masaldı. Yani bu masalı bu kadın mı yazmış?
Evet.
Vay, çok dokunaklı masallar yazıyormuş. Hem yardımsever hayvanlar birbirlerine, değil mi? Bir de herkesin bir aslında çekingenliği olabiliyor.
Evet. Ama oraya yerleşmişler. Onun ikisi de vardı. İkinci serisi, ikinci bölümü de vardı.
Evet.
Orası da neydi? Bay Bay'ı yani
Baykuş Baybay'a ben çok takıldım. Neden kendini çirkin buluyormuş? Halbuki bütün baykuşların hepsi çok güzeller.
ama kendini böyle hiç aynada görmemiş zaten.
Ha.
O yüzden suda orada ayna yerine su kullanıyorlar. Ama suya hiç gitmediği için de kendini çirkin buluyormuş.
Hmm. Ha, hiç görmediği için kendini. Tüh, keşke onların da bir aynası olsaymış.
Ama ikinci bölümde
Peki sen kendini güzel mi buluyorsun, çirkin mi?
buluyorum.
Güzel buluyorsun.
Hı hı.
Ay çok sevindim. Ben de seni güzel buluyorum. Kendimi de güzel buluyorum. Aslında herkesi çok güzel buluyorum. Herkesin ayrı bir güzelliği var. Mesela Doğa çok güzel şarkılar söylüyor, değil mi? Reyhan çok yaratıcı şiirler söylüyor. Şarkı söylemesi onun da çok güzel.
Evet, bir de ikinci
Başka arkadaşların da özellikleri var. Hadi neyse sen konuş.
bölümde de şöyle bir şey oluyor. Neydi?
Peki bir şey diyeceğim. Benim dudaklarımı biraz kırmızı sürer misin? Ben çok severim kırmızıyı.
Tamam, şuradan kırmızı bulmam gerek.
Ekstra kırmızı alayım biraz lütfen.
İkinci bölümde de yazın taşınmışlardı. Yazın geçen bir masaldaydık az önce.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey oldu. Yaz bitti. Okullar başladı. Cap Cap'la Bay Bay artık az görüşmeye başladılar. Bay Bay bir gün Cap Cap'ın okula gittiğini görmüş. Cap Cap'a sormuş, nereye gidiyorsun? Okula demiş. Okul nasıl bir yer? Ben de gelmek istiyorum. Görebilir miyim demiş.
Hı.
Tabii gel demiş. O gün gitmiş. Neydi? Öğretmenleri çita çat çita çat çatmış.
Ha, işte çat çat çok güzel.
Çat çat.
Çat çat. İlginç. Peki bir şey diyeceğim. Bu resim tamamlandı mı?
Evet. Ama ben arkasını boyamak istemedim. Beyaz bir ekran olsun istedim.
Tamam, peki.
Ama isterseniz ben böyle yaptım.
Ben de kabul ediyorum. Ben de kabul ediyorum. Bir,
Bununki gibi de arkasını boyayabilirsiniz siz de.
tamam. Çok güzel oldu. Ben çok memnun kaldım. Senin ikinci masalını da bir başka videoda çekelim istiyorum. Ne dersin?
Olur.
Tamam. O zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim mi tekrardan?
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz de eğlenceli bir gün geçirin.
Sağlıklı kalın.
Bay bay.